Merhaba, benim adım Mustafa Soylu. Videoda gördüğünüz gibi. Bugün size uTorrent kullanımını göstereceğim. Başlayalım. uTorrent budur. Gördüğünüz gibi. Şimdi uTorrent'e dosya atmayı göstereyim. Google'a geliyoruz. Google'a geldik. Buraya yazıyoruz ki mesela indireceğimiz oyunu yazıyoruz. İndireceğimiz oyunu yazıyoruz. Mesela FIFA 2012. İndireceğimiz oyun ismini yazdıktan sonra torrent yazıyoruz. Torrent yazdıktan sonra enter diyoruz ve bir dakika. Haydi. Beyler, donduracağım ama gerek kalmadı. Buna tıklıyoruz, bakın torrent oyun çıktığı zaman buna tıklayın. Çünkü iyi bir sitedir. Ben hep burada indiririm. İşte sürümünü yazar. Platform PC, dosya türü ISO, indirme türü torrent, bir de boyutu 680 GB. Minimum sistem gereksinimini yazar orada. İşte resimler, oyunun fragmanı. İndirmek için ise şuradan şuna basacaksınız. Bastığınız anda şöyle bir ekran çıkar. İstediğiniz yer koyabilirsiniz. Ben masa üstüne koyacağım. Kaydet dedim. Hem burada çıktı hem de masa üstünde çıktı gördüğünüz gibi. Buna tıklıyoruz. Böyle bir ekran çıkacaktır bunun gibi. Tamam'a tıkladığınız zaman burada hemen şey yapar. Gördüğünüz gibi yüklenir. Aslında kontrol ediliyor yazmıyor. Ben bunu önceden hazır etmiştim. Yani %1'de falan da silmiştim. Kontrol ettikten sonra yüklemeye devam edecektir. Tam orada tamama tıkladığınız zaman zaten kontrol etmeyecektir. Direkt indirecektir. Torrent'i hızlandırmak için ise tracker'lar var. Tracker'ları açayım. Ben burada tracker'ları önceden hazır etmiştim. Güncel tracker yazıyorsunuz Google'a ve çıkar. Seç dediğiniz zaman hepsi burada çıkacak gördüğünüz gibi. CTRL C deyip torrentin üstüne iki defa üst üste gelip şunu silebilirsiniz ama siz isteğinize kalmış, ben silmeyeceğim. Enter diyoruz ve CTRL V diyoruz. Tamam'a tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi güncel tracker'lar burada. Oyun kontrol etmesi bittikten sonra bunları açacaktır. Şimdi size Daemon Tools'u göstereyim.
Ben Daemon Tools Pro kullanıyorum. Bir dakika açsın. Gördüğünüz gibi. Benimki lisanslı olmadığından dolayı 9 saniye beklememi isteyecek. Bekleyelim. 9 saniye bekledikten sonra Continue'ye basıyoruz. Tabi siz lisanslı alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Daemon Tools böyle bir şey. İşte kalıp dosyası ekle dediğiniz zaman buradan torrent'in dosyasını bulup Enter diyorsunuz ve çıkıyor. Yalnız Daemon Tools'u kullan, sadece yükleyin. Yükledikten sonra zaten mesela bak ben bunu indirmişim. Crazy Rich. Bunun üstüne iki defa gelip sizde böyle çıkabilir ya da çıkmayabilir. Daemon Tools'un şeyi de çıkabilir. Burada Daemon Tools'un simgesi çıktığı zaman iki defa üst üste basın. Çıkmadığı zaman sağ tuş, birlikte aç, Daemon Tools Pro. Buna tıkladığınız zaman bakın şimdi gördüğünüz gibi kalıp dosyası yerleştiriliyor. Bu yükleme bittikten sonra gördüğünüz gibi bu çıkar. Bundan çıkalım. Bilgisayarıma tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada çıkar. Aç dediğiniz zaman gördüğünüz gibi installer. Bunu yüklemek için de Origin installer'e basıyorsunuz. İşte bunu eğer kredi yüklemek isterseniz. Anlatımım bu kadar. Herkese iyi günler dilerim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim bu sırada. Ayrıca seed yapmayı unutmayın. Seed ise şu ortalanıyor olanlar, diğer indirenlere yardımcı olursunuz. Ayrıca bilgisayarınıza bir zararı yoktur. Seed'in anlamı Türkçe karşılığı tohumlamak demek. Yani tohumluyorsunuz. Leech bir de var. Leech sömüren anlamına geliyor. Onlar ise böyle yüklendiği zaman direkt kaldıranlar. Böyle bekletin, seed yapın ki karşıdakiler hızlansın. Şu an ben FIFA 2012 indiriyorum. Kaynak gördüğünüz gibi seedler burada. 4722 kişi seed yapmış. Leş sayısı fazla olduğu zaman indirme hızınız azalır. Anlatımım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi indirmeler. Bay bay.